Devam edeyim. Mürebbinin musahibinin aşkına, gönlüne gözüne düşen Ali'dir. Yüreğim yaralı yaralar başı, ezelden seven sevişen Ali'dir. Ali'dir dünyaya edayı veren, Ali'dir sofuya sevdayı veren, Ali'dir kavgayı veren, Hakka vasıl olan merdan Ali'dir. Mihri yarı devlerin baş savaşında, kendine bent etti on beş yaşında, üç yüz yıldan sonra yedi yaşında, İfrit'in bendini çözen Ali'dir. Yedinci felekte Ali'dir cesetin kendisi yuyan, yuyup kefeniyle tabuta koyan, Ali'dir devesin kendi yeden, hak ile hak olan aslan Ali'dir. Ya Allah dedi de düldüle bindi. İşaret edince gün geri döndü. Yetmiş bin kafir de hep dine geldi. Öğlenin vaktinde eren Ali'dir. Yıldırım gibidir Zülfikar'ın yüzü. İmam Hüseyin'dir Ali'nin sözü. Zülfikar çekecek Necef denizi, hikmetle kaynayıp coşan Ali'dir. Şah Hatayim eyder, dert ile ahi, diline virt etti ol gani şahı. La mekan ilinin hem padişahı, müminlere yezdan olan Ali'dir. Evet, Şah